Tarihi finişlerden birisini de görebiliriz. Vettel yarışı kontrol altına götürdü. Sebastian Vettel yarışı bu hatasıyla kaybediyor. Jenson Button lider son turda. Jenson Button lider son turda. Jenson Button lider son turda. Bütün pilotlara alkışlar, siz seyircilere de alkışlar. 6 kere pite girdiği yarışı kazanıyor. Son turda Jenson Button kazanıyor. Kobayashi'nin hava koridorunda. Damalı bayrağı yan yana geliyorlar. İnanılmaz bir şey. %5 saniyeyle Massa.
37. kez ekrana getirdi aynı kazayı. Gerçekten reji anlamda özellikle dijital zaman sistemi ve uygulama ve IPTV anlamında büyük hatalarını görüyoruz Formula 1 yönetiminin. Vallahi beni de pişman ettiler şu anda. Aynı tekrarı ekrana getirerek. Evet, bugün hep beraber ekran başında çıldırdık ama FOM ekibi bizden daha fazla çıldırmış vaziyette. Onun için hep beraber daha da fazla çıldırmamamız adına yayını kapatıyorum müsaadenizle. Çok keyifli oldu gerçekten Almanya Grand Prix'si. Ben Serhan Acar, S Sport'ta bu keyfimize ortak olduğunuz için sizlere sonsuz teşekkür ediyoruz. Tam yayını kapatacakken düzeldiler ama işte Perez'in 186 kez seyrettiğimiz kazasının ardından
Sebastian Vettel spin atıyor. Sebastian Vettel spin atıyor.
Vettel spin atıyor sevgili seyirciler. Evet, Sebastian Vettel spin atıyor.
Sebastian Vettel spin atmış vaziyette.
Nadir gördüğümüz hatalardan birisi Vettel'den. Maldonado bir daha pistine çıktı. Spoon'da bu virajı neredeyse her türlü dışarıdan dönüyor Maldonado. Wow, Norris'ten harika bir pit çıkışı geldi. Jeneriklere girer gerçekten de. Devam etti. Lando Norris şu anda kenara çekmek üzere. Norris çimenlere geliyor. McLaren'de harika bir pit çıkışından sonra işte aralıklardan birisinin önünde duruyor.
Red Bull yerini geri almış oldu. Mercedes pilotları dışarıya doğru çıkıyorlar. Birbirlerine çarpıyorlar. Hamilton Rosberg yarış dışı. Hamilton Rosberg yarış dışı inanılmaz.
S Sport'ta yarış adeta canlandı güvenlik aracından sonra.
Valtteri Bottas'ı kaç içeriye dalıyor. Daniel Ricciardo. Daniel Ricciardo harikalar yaratıyor. İnanılmaz başladı yarış. Vettel geri geri devam edecek yarışın kalan kısmına herhalde. Onun da ön kanadı yok.
Oo, Valtteri Bottas kenara çekiliyor sevgili seyirciler. Valtteri Bottas kenara çekilip Hamilton'ın geçmesine izin verdi. Tehdidine karşı da araya bir tampon almış oldular. Finlandiya malı.
Valtteri Bottas. Sebastian Vettel spin atıyor. Hamilton şimdi pozisyonu yakaladı. Vettel'i görsek keşke mekanikerler yerine. Çok kötü bir yayın var bugün gerçekten de Formula 1 yönetiminden. Pistin ortasında ters dönmüş bir Ferrari var ve biz garajı izliyoruz. Orayı sonra görürdük. <laughs> Bu arada çekicinin üstünde yazanı okursanız sevgili seyirciler, Türk bayrağı da var. Hakikaten çok ilginç bir an. Grosjean'ı Allah korumamış oldu. <laughs> Gördüğünüz gibi. Sauber'de işler o kadar kötü gidiyor ki FOM ekibi pit duvarını göstermek yerine genelde sütlü kız arkadaşını tercih ediyor. Şimdi Hamilton çizgiye geldi. 1.14.146 dereceyi biraz daha geliştiriyor. İkinci Vettel çizgiye geliyor. 1.12.140 Sebastian Vettel. Şapkadan tavşan çıkarıyor son anda Sebastian Vettel. 1.10.240 bu sezonki ilk pole pozisyonu Sebastian Vettel için. Hülkenberg yan yana geldiler 8. virajda. Ay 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 takla atıyor Nico Hülkenberg. Nico Hülkenberg iki takla atıyor. Güvenlik aracını göreceğiz birazdan. Ay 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 takla atıyor Nico Hülkenberg. Ay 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 takla atıyor Nico Hülkenberg. Pit yolunda şampiyonu izliyorsunuz. Kendisine bir park alanı ayrılmıştı. Oraya park edenleri de formcular kovuyordu. Kamyon gelecek abi, bırakma oraya diye. İşte şampiyon geliyor. Hamilton son iki tura 18 saniye farkla önde girdi. Herhalde buradan sonra otomobili ben de finişe kadar ilk sırada götürürüm. Büyük fark var Verstappen'e karşı. Tekrar izleyelim. Dönecek yer bırakmamış oldu Kvyat'a. Ricciardo yaptığı bu geçiş hamlesiyle beraber <laughs> Ricciardo'dan gerçek bir şov var sevgili seyirciler. Rakibine geri geri çarpan sürücüyü Formula 1'de ben görmemiştim bu zamana kadar.